Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizinle beraber bir Wolfteam kendi çarımı tanıtacağım arkadaşlar. Yeni Wolfteam çarımı tanıtacağım. Neden böyle konuştuğumu soracak olsanız arkadaşlar, gecenin şu an saat 2'si 2'ye 11 geçiyor yani. Şimdi arkadaşlar başlayalım. İsmim Guyman. Guyman yani. Altınım, KP'm, nakitim işte. Rütbemi buradan gösterelim. Rütbem papatya. Az kaldı bunu geçmeme. Böyle arkadaşlar işte KD oranım 70. Öldürmem, ölmem, kazanma, kaybetmem. İşte böyle arkadaşlar. Taşlarım benim bunlar var. Bundan iki tane, bundan bir tane var. Şimdi arkadaşlar hediye kutuma geçelim. Bunlar zaten Wolfteam verdi bunları. İşte böyle özel versiyon bunları da verdi yani. Şöyle teker teker yavaş yavaş geçiyorum. En güzel güzel şeyleri göstereceğim. Mesela bu. Bu güzel mesela. Bunu verdi. Yani bunu kutudan çıkardık. İşte şeyler verdi bugünlük. Silahlar, bayağı bir silah. Bıçak. İntihar engelleyici falan. Bunu hatta biz kullanalım. Akrep dövmesi falan. Bunlar şeyden çıktı arkadaşlar. Titan Forge'dan çıktı. Bunlar yetenekler geldi. Yetenekler çok önemli yani, çok güzel. Yetenek geliştirme, yetenek geliştirme gördüğünüz üzere. İntihar engelleyici, altın paket. HK işte bundan çıktı. 8 günü varmış. Bunları kullanırım ben bir ara. İşte kılıçla kılıç diyecektim lan. Bıçak. Burada önemli bir şey yok. Burada setler var zaten. Türkiye, Tal 21 Türkiye var. 15 günlük. Full set zaten şu an set. Borut var. Ateş var. Big Kit var. Petro Gomez, Gerimson, Hamada, Jim Anka kuşu filan. Bunlar var. Matt Baker. Ben şunu gününü göstermedim. Bir günlük Borut. 5 günlük ateş. İşte bunlar da 15 günlük filan. Bunlar sıkıntı. Big Kit'e bakalım. 6 günlük. İşte bunun 7 günlük. Niye bu da 7 günlük? Asman filan var. Matt Baker, Alex, işte bunlar var. Yani onlar bunlar zaten. Asalet dövmesi. Ben bunu ilk defa görüyorum. Böyle dövmeler falan var. Bir dövme seti. 20 günlük. İyi güzel yani. İnsan 15 arası 15 günlük. İşte VX1 var. 3 günlük. Ama işte bunlar çok güzel. Bunlar var. Bak bunlar. Mesela şu günü var.
İşte bu var. Bak mesela bunu kullanıyorum. İşte böyle seti var şey, otomatik bomba. Ve şunu göstermedim. Baltı dövmesinin full seti var. Şu. Ondan sonra işte Pedro Gomez Dünya Savaşı kıyafeti. FX işte bu var. Gümüş kurşun var. RMK Ejder var. Olsun kurt konusu kurt sersemletme işte var. Bunlar zaten Wolfteam yapmış. Oyuna başlangıç hediyesi. İşte Adventure'ın böyle arkadaşlar. Şimdi sıradaki hediye kutum böyle de Adventure'a geçelim. Şimdi standart adam çakma adamdır. Şuradan başlayalım. Buradan birinciden başlayalım. Burada klasik HKMC 34 gün. LE var elverici 53 gün. ZS var 9 gün. AT var 99 gün. LVCAT var 48 gün. MSD 90 GL var 54 gün. PX var 0 gün <laughs> kalmış. M32 MC var 19 gün. Robinson var 22 gün. ZSCF var, yani sargılı var 190 gün. Zakura var 24 gün. LVRC MC var 23 gün. ETSR MC var 15 gün. Tut BT var 56 gün. LVRC Amazon var 86'dan 8 gün. Şuradan biraz şöyle gidelim. Fanaz AT var 16 gün. Kar 98 var 9 gün. Bunları boş ver, boş ver, boş ver, boş ver, boş ver, boş ver. Flame var işte ETSR 17 gün. Şimdi bunlara geçelim. Bu arada LVC Amazon'da Kar 98'i kullanıyorum. Bunlar böyle bomba. Burada da böyle Zayitleri kullanıyorum. Ondan sonra HKMCL Zayit SM'i kullanıyorum. Zayit CF kullanıyorum. Burada MSDL HKMC kullanıyorum. İkinci de bir şey yok. Bıçak da yok. Bombalar bunlar. Bunları okumama gerek yok. Güce gelelim, güç. Şimdi güç benim şunu çıkartıp şunu takalım. Tamam. Şimdi ejder dövmesi var. Altın sıra. Peki şuradan başlayayım. Bunu biliyorsun. Ejder dövmesi altın sırt 23 gün var. Güçlü kurt 23 gün. 2 adım seti 8 adet. Enerji paketi 39 adet. Buz kurt 9 gün. Anka kuşu dövmesi 9 gün. Zar dövmesi 4 gün. Bilinç dövmesi 40 gün.
İşte bu 23 gün, 23 gün, 23 gün, 30 gün, 8 gün, 0 gün işte görüyorsunuz burada arkadaşlar, ben öyle konuşmama gerek yok. 0 günü bakıp bunun 0 günü kalmış, eyvah eyvah. Ne dövmesi taksam bunun yerine. İşte yıldırım dövmesi, zar dövmesi, olimpiyat. <clears throat> Mor pençe filan, işte şirket çantası, bunu zaten demin yaptık. Karakterlere geçelim. Şimdi bunda biliyorsunuz Lester Smith var. Sadece kafalı var. Yiğit Demir özel versiyon. Ondan sonra Adrian Tanner işte bu var. Onun seti bitti. Hamada var. Elif Vegon var. Reynat var. Reynat'ın da günü azalmış. Yani onlarla da oynayalım. Hamada ile de oynayacağız. İşte bunu zaten boş ver, bunda bir şey yok. Özelde Asman var. Güçlü kullanıcı, işte slotlar, yeşil adam. İntihar bombası, sıfır ceza yetkisi, ölüm sıfırlama, buradan ölümünüzü sıfırlıyorsunuz. Mağlubiyet sıfır deme, ek 60 gelişim hızlı altı. Kalp parçası sensörü, diriliş bileti. Ek dövme, işte bunlar var. İşte böyle arkadaşlar benim de envanterim. Başka gösterecek bir şey yok diye biliyorum. Bakayım. Bunları göstersem ne işe yarayacak, göstermesem ne işe yarayacak yani. Göstersem boş, göstermesem boş yani. Her türlü boş. Bunda bir şey yok yani. Öylesine gösteriyorum arkadaşlar. İşte böyle sevdiğinize bir şey. İşte böyle arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşürüz, bay bay. Bu arada bu benim hesabım olacak. Yani artık bu video bu şeyle video çekeceğim. Kardeş kanalımı aşağıda onun linki bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, bay bay. Arkadaşlar tam sağ alttaki abone ol butonuna basıp abone olabilirsiniz. Kendinize yakın, görüşürüz. Bir de like atmayı unutmayın. Bu video 5 like gelsin. Hadi bakalım. Göster gününüzü.